Yuzarsif'ten bir haber var mı?
Hayır, uzun süredir şehir dışında.
Gidelim.
Hanımefendi lütfen durun. Efendim yine nereye gidiyorsunuz?
Burada kalmaya tahammül edemiyorum. Görüşme yerine geç gittiğimde Yuzarsif'i ihmal ettiğimi düşünüyorum. Aşıklık töresi maşukun peşinden gitmeyi gerektirir.
Radamon gelip de Yüzarsif'ten bir haber getirirse size nasıl haber vereyim?
Biliyorsunuz değil mi? Radamon'u çok aradık. Onun bir daha geleceğini hiç sanmıyordum.
Hadi gidelim.
Yurnavuryas. Yuzarsif Hazretlerinden bir haberin var mı?
Evet efendim. Gördüğünüz kalabalık Yuzarsif'in vaazını dinlemek için mabede gidiyor. Bugün mabette halka bir konuşma yapacak ve Amon tapınağında ilk kez tek tanrıya ibadet edilecek.
Potifar'ın sarayına gidelim çabuk. Tama! Tiameni! Neredesiniz?
Kimse yok mu? Hanımefendi Züleyha neredesiniz? Kimse yok mu? Gidelim.
Yol açın! Yol açın! Yüzarsif Hazretleri dışarı çıkmak istiyorlar.
Yusuf, Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Yüzarsif saraydan dışarı çıktı hanımefendi.
Mısır Aziz'ine selam. Mısır'ı doyuran bilgeye selam. Mısır'ın sahibine selam olsun. Kralımızın danışmanına selam. Altın kitap sahibi ekselansları Yüzarsif.
Allah'ın selamı siz yiğit ve cesur askerlerin üzerine olsun.
Yusuf! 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 İbadetlerinden ötürü bir köleyi Mısır Azizi yapan, kibir ve isyanlarından dolayı da güç ve kudret sahiplerini yerin dibine geçiren Allah her şeyden münezzehtir.
Mısır'ı doyuran bilge selam sana. Mısır'ı doyuran bilge selam sana.
Bu yaşlı kadın bana çok tanıdık geldi.
Onu bir yerde mi gördün?
Bilmiyorum. Sözlerindeki kinayeyi fark ettin mi?
Acaba Mısır Azizi olan köleyle sizi mi kastetti?
O düşmüş bir asilzade olmalı. Ancak sözlerinden hidayete erdiği anlaşılıyor. Malik, bak bakalım o yaşlı kadın ne istiyor?
Yüzarsif Hazretleri her dileğinizi yerine getireceğini buyurdu. Kendisinden ne diliyorsunuz?
Bakın ben sadece Yuzarsif Hazretleri ile konuşmak istiyorum. Başka hiçbir dileğim yok.
Sadece Yuzarsif Hazretleri ile görüşmek istiyorlar.
Yusuf'un kokusu geliyor. Yusuf buralarda mı?
Beni Yusuf gönderdi. Mesajını bana söyleyin, kendisine ileteyim.
Sen Yusuf'um gibi kokuyorsun. Kimsin sen? Nesi oluyorsun onun?
Ben Asenat, Mısır Azizi'nin eşiyim. Söyle, ne istiyorsun?
Bu kadın ne dedi? Ben tam olarak duyamadım.
Ben Asenat, Mısır Azizi'nin eşiyim. Yuzarsif Hazretlerinin eşiyim.
Hanımefendi! Hanımefendi!
<laughs> Hanımefendi!
Hanımefendi!
<laughs>
Yıllarca bunu gizledik. Ama sonunda Yuzarsif'in bir eşi olduğunu anladı.
Niçin ona hanımefendi Züleyha'nın öteden beri Yusuf'a aşık olduğunu söylemedin?
Asenat'ın yüzüne Züleyha'nın kocasına aşık olduğunu mu söyleyecektim?
Sizinle konuşmak istiyordu. Ancak eşiniz olduğumu öğrenir öğrenmez bayıldı.
Hanımefendi, hanımefendi Züleyha.
Hanımefendi, kendinize gelin.
Hanımefendi, hanımefendi,
Ah, hanımefendi.
hanımefendi.
Onu nerede gördüğümü bilmiyorum. Ama sanırım o rüyalarımda benden yüzünü gizleyerek yardım dileyen yaşlı kadın olmalı.
Şu aradığımız kadın mı?
Emin değilim. Belki odur. Her neyse, onu saraya götürün, ben gelinceye kadar onunla ilgilenin. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.